Bu oyunda psikopat bir çöp adamız ve barda otururken bir kadın yanımıza gelip kızının kaçırıldığını söylüyor ve bizden yardım etmemizi istiyor. Hadi gelin hep birlikte kızı kurtaralım. O bir problem çözücü, o bir psikopat, o Memo Roket Parmak. Bölüm 1 Çanta. Hikayemiz bir kafede Memo ile başlıyor. Öncelikle bu oyunu ben küçükken çok fazla oynamıştım ve gerçekten en sevdiğim flash oyunlarının arasındaydı. Biraz psikopat bir yapısı vardı. Hatta psikopat senaryoları bayağı andırıyordu. Bir karakterimiz var ve biz bu karakteri yönlendiriyoruz. Çok fazla sözü uzatmadan hemen başlayalım. Kırmızı noktaya basayım. Bir kadın yanımıza geldi. Memo, Memo, benim küçük kızım organ mafyası tarafından kaçırıldı. Lütfen Memo yardım etmelisin. Karşılığı neyse öderim diyor. Bu oyun seçmeli bir oyundu ve ne yapmak istediğimize biz karar veriyorduk. Mesela birinci seçenek ayakkabılarım kirlenmiş önce onları cilalasın diyebiliyoruz. Ya da kadının teklifini direkt kabul edebiliriz. Ya da üçüncü seçenek olarak ondan kurtulabiliriz. Şimdi ben iyi bir karakter olarak mı oynasam yoksa böyle biraz psikopat mı olsam diye düşünüyorum. Bence oyunun adıyla yakışır olalım ve biraz psikopat olalım. İlk başta mesela kurtul ondan desek ne oluyor? Rahat bırak beni dedik. Gazoz sever misin diye soruyoruz. Peki. Ya da daha sert bir şeyler alır mıydın de. Oğlum ne yaptın lan? Ben sadece hayır diyeceğini düşünmüştüm. Parasını alabiliyoruz. Peki parasını alayım. Acele et kaybol. Parasını çaldık ve polisler bizi çevirdi. Kaderimize razı olabiliriz ya da kaçmayı deneyebiliriz. Bence kaderimize razı olmanın hiçbir mantığı yok. Kaçalım. Ki kaçamadık da. Yanlış bir hareket yapmışız, kaybetmişiz. Tamam, bu kadar kötü olmaya gerek yok. Demek ki kadına yardımcı olmamız gerekiyormuş. Şimdi kadının teklifini direkt kabul edebiliriz ya da ayakkabılarımızı silmesini isteyebiliriz. Bence bir ayakkabılarımızı silsin, ondan sonra yapalım. Neden böyle bir şey istedim hakkında hiçbir fikrim yok ama önce ayakkabılarımı cilala. Ama kızımın hayatı tehlikede diyor. <laughs> Israrcıyız. Ayakkabıları cilalamamız gerekiyor. Peki. Birkaç dakika sonra. Ayakkabı cilaladığından emin misin? Tamam, sadece ayakkabımızı cilaladı. Başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. İcabına bakarız dedik ve dışarı çıktık. Şimdi bence ilk önce bir kafenin arkasına gidelim. Burada bir kedimiz var. Bir şişemiz var. Başka tıklayabileceğim bir yer var mı? Başka bir yere tıklayamıyorum sanırım. Şişeyi alayım. Çöp kutularını kontrol etmemizi istiyor. Orada işimize yarayacak bir şey olabilirmiş. Çöpe geldim. Burada bir şırınga var ve balık var. Şırıngayı alalım. Bunu sonra denerim diyor. Aldı mı? Almadı. Balığı alsak bu balık lazım olabilir diyor. Sanırım kediye vereceğiz bu balığı. Ama şu an kediye tıklamıyorum. Diğer çöpe gideyim. Bazıları çöpe işe yarar şeyler atıyor diyor karakterimiz. Ne aldı hakkında hiçbir fikrim yok. Göstermedi bize de. Tamam, başka tıklayabileceğim bir çöp var mı? Yok. Başka bir çöpe tıklayamıyorum. Kediye tıklayayım. Babana gel pisi pisi diyor. Pek de güzel bir pisiye benzemiyor bu. Hoş. Oğlum köpek mi lan bu? Niye hoş diyorsun? Tamam. Konuşmayı deneyebiliriz. Bakmayı deneyebiliriz. Almayı deneyebiliriz. Almayı denesem yine aynı şeyi mi yapacaksın? Tamam, boşuna denedik, alamıyoruz. Balık vermemiz gerekiyor da diğer seçenekleri merak ettim ben. Bakmayı dene desem başka bir şeyler denemesi ki karakter de diyor ne yapıyorsun diyor. Konuşmayı deneyeyim. Kaçırılan çocuk hakkında bana bildiklerini hemen anlat dedi. Belki de sağırdır. <laughs> Abi oyunun diyaloglarını bence çok güzel yapmışlar. Kendine has güzel bir hava veriyor. Şimdi balığı verelim kediye. Kediyi yanımıza aldık. Peki ne yapmamız gerekiyor kediyle? Oraya git ve bu işi bitir diyor. Anlamadım, bug'a mı girdi? Bir daha gidemiyoruz. Peki.
Bodyguard'ın yanına geldik. Anormal derecede iri bir bodyguard bu. Şimdi buna sopayla mı vursak? Kedide konuşma seçeneği vardı. Adamla konuşamıyorum çok garip bir şekilde. Almayı denesem neyi alacak? Tipim değil diyor. Dövemem diyor. Tipim değil diyor. Peki. O zaman bence levyeyle vuralım. Ama bu adamı indiremeyeceğiz gibi gözüküyor. Bayağı bir büyük. Sende demir eksikliği var gibi gözüküyor dedik ve tahmin ettiğim gibi hiçbir işe yaramadık. Levye kırıldı hem de. İyi bir fikir değildi galiba. Allah'ım sana geliyor. Tekrar denemek istiyorum ama bu şekilde hep öleceksek hoş olmuyor. Şimdi balık göstersem belki o da balığı seviyordur. Kokmuş balık seviyor mudur sence? Ben sevebileceğini düşünmüştüm sanki ama sonra önemli değil, tamam. Kediyle mi çözeceğiz gerçekten? Tamam, pek mantıklı şeyler olmuyor. O yüzden mantıkla çözmeyeceğiz bu oyunu. Onu anlamış oldum. İkinci bölüme geldik. Baskın bölümü. Tamam, içeri girdik ve bir silahlı adam var. Buna ne yapmamız gerekiyor? Sopayı alsam alamıyorum. Kutuya tıklayayım. Barbie bebek mi? Peki, yanımıza alalım. Şimdi tıklasam kutuya. Tahta parçasını elime aldım ve bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Barbie bebek bence mantıksız. O yüzden bence bir dikkatini dağıtalım, kendimize çekelim. Oyun oynamak için uygun bir zaman değil. Oğlum atacaksın, sana doğru gelecek. Şaka mı? Bu neymiş? Bununla vurmaya çalışalım. Önce dikkatini dağıtmamızın gerektiğini söylüyor. Ama oğlum az önce denedim, olmadı. Oyun oynamak için uygun bir zaman. Bebekle mi yapacağız bunu gerçekten? Az önce söylediğim şeyi unutmuşum. Mantık. Gerçekten mantık. Adam silahı bıraktı ve bebekle oynamaya başladı şu an. Tamam, vuralım kafasına. Silahlı adamı bayıltabildik ve yolumuza devam edebiliyor muyuz? Aa, silahını aldım, bir saniye. İşler kızışmaya başladı. Çöp tenekesini fırlattım ve adamların dikkati oraya dağıldı. Yeni bir şey geldi. Bu neymiş? Buna basalım. Silahmış. Bizim vurulduklarını orada anlayamadım. Herhalde biz değiliz. Güzel. Abi müziği gerçekten çok güzel oyunun. Gerçekten gaza getiriyor oyunun müziği. Tamam, önümüzde bir kapı var. Şu silahı da alabilir miyiz? Ne olur ne olmaz. İşimize yarayabilir. Hazırsanız kapıyı açıyorum. Açamadık. Kilitliymiş. Peki kilit bulmamız lazım. Oğlum onun sende ne işi var lan? Bir dakika, bundan nasıl geldi? Alet çantasına saçma sapan şeyler gelmiş. Silahımız var, levyemiz var, gözümüz var ve bir resim mi bu? Bakalım neymiş? Keçi sakallı dipsiz bir herifin fotoğrafı. Bunu ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Bence de ben de hatırlamıyorum çünkü. Bu ne? Kuklaymış. Böyle bir şeyin olmasını hep istemişimdir. Bizim karakterimiz gerçekten bayağı bir garip ama sorgulamak yok. Göze tıkladım. Nereden çıktı bu saçma şey diyor. Tamamen konuşmaları görmek için tıklıyorum bunlara. Yoksa levyeye tıklayacağımı anladım. Kızmayın bana. Tövbe tövbe. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Memo gücü diyor. Memo gücü mü? Memo gücüne basıyorum. Peki. Yani pek olmamış gibi ama sorun değil. Üçüncü bölüm kurtarma operasyonu. Kızı kurtarmaya yaklaştık gibi hissediyorum. Şimdi elimizde bir silahımız var. Ne yapmam gerekiyor? Taramalı tüfekli bir adam var ve kaçıyoruz. Şu an izletiyor sadece bana.
Tamam, sen de ateş etsen güzel olur gibi. Sonunda ateş etmeye karar verdik. Abi animasyonları gerçekten çok güzel çizmişler. <laughs> O nasıl bir sahne? Elimize bir anda sopa geldi ve taramalı adamı düşürebildik. Ve elinde bir sürü silahlı insan geldi. Şimdi memo gücünü tekrar kullanabilir miyiz? Kullanamadan bizi bayılttılar. Ve bir hapishane gibi bir yere geldik. Oğlum ne kadar saçma bir şeydi lan. Niye bir de bana hiç oynatmadı anlamadım. Peki şu an kurtulmamız gerekiyor. Fare deliği var. Kulübeye bağlanmış köpek gibi hissediyorum. Bence de öyle, biraz kötü bir durumdasın. Pencereye bakamıyoruz. Oldukça pis bir pencere. Kapıyı tıklasam gelen biri olur mu? Nerede bu pis herifler? Acaba bağırsam duyarlar mı ki? Yani pek işe yarayacağını sanmıyorum gerçekten. Bu anahtar deliği bana kötü anılarımı hatırlatıyor diyor. Sorgulamak yok. Şurada bir çiviye benzer bir şey var. Ona tıklayayım. Tamam, ellerimizi çözmeye karar verdik ve başarılı olduk. Kaçış vakti olduğunu söylüyor ama hiçbir şey yok çantamızda. İçimden bir ses bu çöp yığının içinde bir şey olduğunu söylüyor dedi ve tornavida buldum. Tornavidayı kullanmak istediğin objenin üzerine tıkla diyor. Pencereden kaçabilir miyiz? Ben de isterdim ama bu tornavida eskimiş diyor. Kapı deliğine soksak bu tornavidanın ucu fazla kalın. Saçma sapan bir yere tıkladım. Ve ucunu kırdık. Rica ederim. Bunu yapmak istememiştim ama karakterimizin bizimle diyalog içinde olması gerçekten çok güzel olmuş. O yüzden çok sevdim bu oyunu. Videoyu kısa bir bölüyorum. Gerçekten teşekkür etmek istediğim insanlar var. Öncelikle hepinize kanala gösterdiğiniz güzel ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Videolara süper teşekkür atıp like atan insanları görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Eski flash oyunları oynamaya hız kesmeden devam edeceğim. Ve siz de videoları beğeniyorsanız destek olmak için like atabilirsiniz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Oyuna devam edelim. En son tornavidanın ucunu kırmıştık ve bundan sonra artık işe yaramayacak gibi gözüküyor. Yeni bükülmüş tornavidam ile bu pencereyi açabilirim gibi gözüküyor. Final bölümü, son katliam diyor. Kızı bulduk. Güzel. Bardaki kadının kızını asla bulamayacağım gibi geliyor. Oğlum bu kız değil mi işte? Belki de başka bir kızı götürsem mi? <laughs> Manyak mısın lan? Bebeğimi görmek ister misin? Bizim karakter harbiden psikopat. Bence benziyor gibi ya. <laughs> Oğlum bu ne? Bence benziyor. <laughs> Tamam yeterli. Bence de. Kızını buldum diye kadının yanına gel. Biz nasıl kurtulduk oğlum oradan? Adamları falan öldürmedik. Çok teşekkür ederim Memo dedi ve bize sarıldı. Tamam, kızını gördüğü zaman mutlu olacak mı acaba? Paramızı da verdim. Oğlum parayla yapmışız lan bu işi. Paramızı da aldık, süper. Ve kızı verdik. Pek mutlu olmamış gibi gözüküyor ama kapa çeneni deyip gittik yanından ve kadın parasız bir şekilde kaldı. Bu parayla borcumu kapatabilirim diyor. Bir tomar kolay param oldu. Yani çok iyi bir karakter değilmişiz. Parayı bize ver ya da seni sokak köpeği gibi öldürürüz dediler. Bence haklayabiliriz gibi bunları. Para bizim tam hakkımız olmasa da. Bu salağı bir an önce gebertelim dedi. Oğlum yazılar çok hızlı geçiyor, okuyamıyorum. Sen artık ölü bir adamsın dostum. Peki bir dakika, Haliç mi? Memo asla pes etmez dedi ve... Abi çok güzel oyundu ama çok kısa yapmışlar. Neredeyse bize oynatmadı bile. Doğru seçimleri yaptığımızı ve oyunu tamamladığımızı söylüyor. Tekrar oynayıp farklı senaryoları deneyebilirsin diyor. Oyun kısa olduğu için farklı senaryoları da bir göz gezdirelim. İlk senaryoya geldik ve ikinci seçeneği denememiştik. O yüzden ikinci seçeneği seçeceğim. Denemediğim seçeneklerle ilerleyeceğiz. Bu arada tıklamadan önce oyun hoşunuza gittiyse bu oyunun ikinci bir versiyonu var. Onu oynamamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi kadının teklifini direkt kabul edelim. Zaten paraya ihtiyacım var. Tamam, kızını kurtaracağım diyoruz.
Abi bizim karakterimiz çok garip bir karakter gerçekten. Hiçbir şey olmuyormuş. Sadece kadını öpüp devam ediyormuşuz. Direkt adamların yanına gitsek ne oluyor? Bu sefer konuşmayı deneyebiliyoruz. Deneyelim bakalım. Çekilsene içeri gireceğim dedik. Çok normal bir şekilde hayır dedi. 2 beşlik versem diye rüşvet teklif ediyoruz. Yani oyuna tekrardan ben bir baktım ama çok farklı bir senaryo göremedim şahsen. Sadece bir senaryo üstünden ilerliyor. Ama ikinci oyunun daha kaliteli olduğunu biliyorum. Psikopat karakterimiz Memo hoşunuza gittiyse diğer oyunda oynarız. Çok fazla söze gerek yok. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.